Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda, bu dersimizde Osmanlı Türkçesi basit metinlere, basit kelimelerden sonraki adım olan basit metinler okuyuşuna devam ediyoruz. Bu metnimizde Ali Fuat Başgil'in Gençlerle Baş Başa isimli kitabından alınmış bir pasajdır. Şöyle başlayalım. Muvaffak olmanın şartları. Buradaki kefe dikkat. Bu kefin ismi Kafi Türki, yani Türklerin bizim alfabeye eklediğimiz bir kef. Şu andaki günümüzdeki konuşmadaki nazal nun diye tabir ettiğimiz burundan gelen, genizden gelen sesle okunan bir n'yi karşılar. Olmanın şartları şeklindeki n'yi karşılar. Diğer n'ler içinde nun kullanırız. Bunu hatırlatalım. Devam ediyoruz. Genç okuyucum. Yukarıda sana, bakın bu da aynı Kafi Türki, sana muvaffak olma yolunda rastlayacağın, bu Kafi Türkiye'de dikkat, başlıca düşmanları gösterdim. Ve bunlar başta tembellik, tembellik bu şekilde imla ediliyor Osmanlı Türkçesinde. Günümüz imlası ve okunuşu tembellik şeklinde M ile. Buna da dikkat edelim. Gelmek, baş, başta tembellik gelmek üzere kötü arkadaş ve kötü örneklerdir. Bu elifin üzerindeki hemzeye de dikkat. Eğer elifin üzerinde hemze varsa normalde e okutur. Ancak eliften sonra bir vav olduğu için bunun ü, o, o, ö okunduğunu, bunlardan biriyle okunacağını işaret etmek için konuyor. Yani elifi hemzeyi tek başına koyamayacağı için elifle beraber koymuş. Dedim. Evet, kötü arkadaş ve kötü örneklerdir dedim diyor. Bu arada bu elifin üzerindeki uzun elif, yatan elife benzeyen işarette elifin kelime başında a okunacağını gösteren işaret. Bunu ilk dersimizde söylemiştik. Kitabın ve hocanın, bu kelimede havace şeklinde yazılıyor harf olarak, ancak hace veya hoca şeklinde okumamız gerekiyor. Hocanın kötüsü üzerine de dikkatini çektim. Bu düşmanlara karşı koymak, bu düşmanlara karşı koymak için elinde irade ve bunun en yüksek, yüksek insani ve ahlaki ifadesi olan, burada insanı diye dokunabilir başka bir cümlede, ahlakı diye dokunabilir ama burada insani ve ahlaki diye okuyacağız. İnsani ve ahlaki ifadesi olan çalışma kuvveti gibi kuvvetli iki silahın olduğunu ilave ettim.
İlave ittim şeklinde yazılıyor. Evet, ilave neden elifle yazılmadı sorusunun cevabı ne olacak tabii ki? Daha önceki derslerimizde de söyledik. Bu Arapça bir kelime. Arapçada nasıl yazılıyorsa öyle yazacağız. Silah da öyle bakın. Neden satla yazılmadı veya H sondaki H değil de H olmadı diye sorulan sorulara Arapça ve Farsça kelimeleri orijinal imlasıyla yazacağımızı hatırlatarak cevap veriyoruz. İlave ettim. Şimdi sen bu silahları kullanma usulünü ve gerek kendi şahsın gerek aziz ailen şeklinde bu pasajı burada bitirelim çünkü sayfa değişecek. Ee, diğer derslerimizde Ali Fuat Başgil'den Gençlerle Baş Başa isimli derslerimizde diğer bölümlere devam edeceğiz. Herkese hayırlı günler diliyorum.